Merhaba arkadaşlar. Bugün CSRF PortSwigger videomuzun yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu sefer CSRF'te farklı bir savunma alınmış. Bu sefer token biraz daha iyi bir şekilde denetleniyor. Ama bakalım bu seferki zafiyetlerine, token'da nasıl bir zafiyet bırakmışlar, bunu göreceğiz. Bu sefer diyor ki yine e-mail değiştirme fonksiyonuna bir CSRF zafiyeti var. Lab'ı çöz, exploit'i kullanıyor HTML olarak. İşte Weaver'ın e-mail adresi falan. Bir tane de sana log bıraktım diyor. Bunlarla da giriş yapabilirsin. Tabii bunun öncesinde bu arada ben videoları peş peşe çekiyorum. Bu da bir önceki videodan kalma. Sadece siz aralıkları nasıl söyleyeyim, farklı olarak izleyeceksiniz. Proxy'den de hemen şunu bir clear history diyeceğim. Evet. Okey. Access lab demedim mi? Bu ne ya? Ne? Nasıl yani ya? Vallahi açmıyor. Vallahi açmıyor. Ben bir şey yapmadım. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncüsünde kaldık diye hatırlıyorum. Tabi açarsa sayın beyefendi. Biz de inşallah bundan yararlanacağız. Niye böyle bir sorun yaşıyoruz? Ve iki şuradan şeyleri sileyim dedim. Şanssızlık derken açıldı. Not solid. Ben bunu çözdüm aslında. Neyse. Wiener ve Peter bilgilerini kullanarak tekrardan sisteme giriş yapıyorum. Hayır, şimdi değil diyorum. Her zaman yapmış olduğum gibi buradan proxy'mi aktif hale getiriyorum. Sonra hemen bir tane şifre değişikliği yapıyorum. Hemen benim sallamasyonlardan bir tanesini buraya yolluyorum. Updates diyorum ve bakın benim vermiş olduğum şey değişmiş oldu. Hemen buradan disable diyorum. Bir kez daha yapıyorum ki emin olayım. O resim de öyle takılı kalıyor. Yapacak bir şeyim yok ona. Hemen clear history pardon. Burp Suite'den proxy kısmından HTTP history kısmına basıyorum ve change email, zaten bir tane var böyle bir sayfa. Hemen bakın burada 302, yani başarılı olduğunda 302 dönüyormuş. Hemen bunu repeater'a atıyorum. Ctrl E tuşuyla hızlı bir şekilde de atabilirsiniz siz. Fark etmez. Bakın burada böyle bir yine bir token var. Buraya zaten başarılı olduğunu, 302 döndüğünü biliyoruz. Sallamasyon bir şeye giriyorum. 400 bad request yiyoruz. Bu sefer ne yapıyorum? Geliyorum. Bunu siliyorum komple ya. Diyorum ki yok ol.
Send diyorum. <laughs> Bakın 302 dönüyor. Bunun da mevzusu bu. Engagement Tools diyerek tekrardan buraya gelelim. Sağ tık yaptım. Engagement Tools Generate CSRF POC dedim. Options'tan zaten şu kısım gözüküyorsa Options'ınız da zaten açıktır ama olsun. Alışkanlık edin. Bir bakın aktif mi? Aktif olduğunu sonra copy HTML diyorum. Kopyalıyorum. Hatta bir kez daha basayım, ne olur ne olmaz. Sonra bunu arka plana atıyorum. Exploit server'ına git diyorum. Exploit server'ına gelince biliyorsunuz ki her iş burada bitmiyordu. Burada da düzeltmemiz gereken kısımlar var. İlk olarak şu mail adresini bir hemen hızlıca bir değiştireyim. Bowsec hacklendiğiniz diyelim. Böyle bir mail adresim varmışçasına sanki yolluyorum. Sonra buradaki net kısmına kadar alıyorum. Şurada exploit server'ıma geldim. Şurada net kısmını yakalıyorum. Net kısmını bana benim vermiş olduğum ile değiştiriyorum. Şu an burası tamam. Şimdi buraya ilk başta store diyorum. Ondan sonra deliver exploit to victim. Kuru bana bunu yolla abi diyorum. Pats. Bakın artık. Congratulations, you solved the lab diyor. Lab'ı çözdünüz. Teşekkürler, tebrikler. Teşekkürler ne alaka ya? Tebrikler diyor. Bu zafiyette de bu şekilde lab'ı çözebilirsiniz. CSRF'in işte farklı versiyonları bu şekilde oluyor. CSRF zafiyetini yaparken bu şekilde kullanarak biz de o tokenları atlatmaya çalışıyoruz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.